Arkadaşlar pardon. Ses kısmam lazım. Yoksa duymuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün save'larımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, save hemen. Neyse, biz de Berfi Exe gibi olmadık ama bizim de bildiğimiz şeyler var. Oy, I am the wonder, I am wonder. Oy yeah. Oy oy oy. Oy. Koydu lafı. Neyse, çok uzatmadan videoya geçmeyelim. Şaka yaptım ben. Evet. Yaptıklarımı göstereceğim. Gelme sen. Sen ilk değilsin. Burada Assassin Melon. Gelin lan buraya. İşiniz bitti oğlum. Assassin Melon kazandı oğlum. Benim elim nerede? Böyle. Bu arada Assassin Pumpkin'ler bir şey üretti. O Melon'u, Assassin Melon'u kaçırıp böyle bir şeyler yaptılar. Aslında bunu ben yapmadım. Yine Esma Demir verdi bana. Neyse. Evet, burada ben varım. Evet, şu şey gözüküyor. Çünkü benim bir tane şeyim de var. Düşmanım. Neyse. Enes Çıtır. Gelin lan buraya. Bakın şimdi. Buradan Enes Çıtır geliyormuş. Burada robot versiyon, robot melon geliyormuş. Bu robot melonu ben yaptım. Görünmez olsun diye, robotlara şey yapmasın diye işte. Yıldızları geri ver. Oğlum sen melonsun lan, şuradan gözüküyor oğlum. Aa. Neyse. Şimdi burada bunu çok umursamam. Titan TV mi koymuşum abi yanlışlıkla.
Upgrade etmem lazım. Aa, ekranım. Neyse. Burada Titan Core'un eski hali. Parazitlenmemiş. Öldü. Nice. Titan Melon geliştirilmiş. Ben buna yine upgrade atmayı düşünüyorum. Çünkü lazeri ateş atmıyor. Bir de şurası olmuyor ya. Şurasını yapamamışım. Bak şurası dönüp duruyor, dönüp duruyor burası. Bak bu var ya, bu salladım. Dönüp duruyor. Neyse, titanlar bitti mi? Bitmedi. Burada çok titan var. Melon'un eski hali. Aga be, biz eskiden ne yapardık be. Kendimi yakacağım. Bırakın beni, kendimi yakacağım. Bunları yaktığınızda kıyafetleri gidiyor. Titan Pumpkin gelişmemiş hali. Bu arada Titan Pumpkin gelişmiş hali de gelecek, az kaldı. Yapıyoruz yani. Yapacağız. Yapacağız, az kaldı. Neyse, burada Simp Melon. Bersay abimizden çaldım biraz. Abi özür dilerim. Özür dilerim abi. Lütfen beni banlama. Neyse. Allah, videoyu durduracaktım. Burada ajan verdim. Bunu bana Esma Demir verdi. Bunu bana Esma Demir verdi bu arada. Ama bir şeyler falan yapacağım da. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet, burada daha da çok gelişmiş hali. Dur. Karanlık olduğunda bu ışığı açıyor. Çok parlak ya. Neden bunu yaptım? Gözüm yanıyor. Neyse. Burada üzgün hali var. Lütfen bana vurma abi. O benim abi. Burada 3 noktası var. 3 nokta. Uy. Assassin's Creed. Bu arkadaşlar, Assassin'in bunu nereden buldu biliyor musunuz? Bununla kapıştı. Gel dedi, kapışalım dedi. O yüzden bunu öldürdü, aldı ondan. Neyse. Normal. İkinci versiyonu.
Birinci versiyonları. Çok kötü yaptım ya burada. Çok rezil oldum. Bir de şu yerine yaptığım yere bak. Bir de şöyle bak. Burada aptalca bakış hali var. Şeyini buraya yapmışım. Ben maldım. Burada melonların kullandığı şey. Bu helikoptere binebiliyorsunuz. Fıçı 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 fıçı. Lan niye videoyu durdurdun? <laughs> Bebek melon. Nga baba, nga baba, baba. İşim bitti. Arkadaşıma da soruyorsun. Gel lan buraya. Burada da bunlar var. Allah ne oldu? Burada korun kitis. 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 Oo. Korun kılıcı. Ne? Bekle dur. Lan. Aa, şeyim kırıldı. Burada korunun şeyi var. Ben buna hareket ettirmeye basmışım, olmuyor. Hareket etmiyor da bu. Bu hareket etmiyor. Bu yanlış yere sıkıyor. Ondan sonra bunu doğru yapıyor. Bunu da doğru yapıyor. Fıçı. Fıçı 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 fıçı. Ama bunu kontrol edemiyorsunuz. Bakın burada. At şunu gitsin ya. Seni zaten kullanmıyorum ben. Bunu alan alsın. Bak şimdi. Bunu alan alsın. Böyle yaptım. Yapan yapsın. Bana ne kardeşim. Ben sevmedim bunu. Ben sevmedim. Sevmedim. Uçun lan şurayı. Uçun. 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 Ondan sonra burada adı neydi lan bunun? Adına bakmam lazım. Koruma ağacı.
Aa, elim kırıldı. Aa. Burada da var. Korun Optis. Optis. Ama bu geri çuğlanıyor. Bakın. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Durun şöyle koyayım. Durun. Şöyle. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Korun süper. Yo Süper Mario diyeceksiniz yorumlarda kesin. Kendimi yakacağım. Burada Korn. Adını koymamışım. Dut şeyi. Dut. Onu çok yakınlaşır mı? Çok kasıyor. Burada ev var, yarısı yok. Yarısı var, yarısı yok. Helikopter al. Bunun da yarısı yok, yarısı var. Bu ne rezilliktir. Bu ne rezillik? Bu ne rezillik? Arabası da minnacık. Oh. Oh. Şu kaputu açalım. Kaputu açıp gidelim. Değil mi yani? Kaputu aç, kaputu. Kaputu aç. Kaputu açsana. Lan kaputu aç, lan kaputu. Lan durdurun şunu. Kaput açık gideceğiz de gidemiyoruz. Hemen şöyle. Uf. Ya bu kaput açık gitmiyor. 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 Araba hala çalışıyor. Bu ne ya? Bu hangi araba? Dünyanın en iyi arabası mı? Neyse, burada Astro. Domato Astro. Gun. Gun Astro.
Neyse. Burada helikopterim. Oh. Ben artık domatolardanım. Gözüm kırmızı oldu. Domatoların yanını. Herkesi bıçaklayan pumpkin. Herkesi bıçaklayan ikinci pumpkin. Iskalat. Gutma gut. Neyse. Burada da normal iskelet. İzleme. La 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 la. Jetpack'li melon. Kamera. Dur. Kamera bozuldu. Kamera. Ya buna bile kamera yazmış. Burada işte bakın melonların yeni bezi. Hemen alıyorum efendim. Hemen alıyorum. Lan geri zekalı mı? Nasıl geri zekalı? Nasıl geri zekalı? Nasıl geri zekalı mısınız? Nasıl geri zekalı? Nasıl geri zekalı? Nasıl geri zekalı? Nasıl geri zekalı mısın? Biz nasıl duruyoruz böyle? Neyse birazcık duralım. Çık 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 çık. Oğlum videoyu kapatıyor, durduruyor. Ana şarjım 3. Sonra size şurayı göstereyim. O zaman. Neyi göstereyim? Neyi göstereyim? Burada abimin yaptığı bir şey var. Uçuyor bu aslında. Burada da bunu göstereyim. Old Tomato. Kuzenim yaptı. Kuzenim yaptı. Yıldız. Ultimately Titan. TV Man. Ama bunun şey gözükmüyor arkadaşlar. Sizde gözükmüyor da. Birazcık iki tane ekranda var şuralarda. Siz görmüyorsunuz. Hadi bay bay. Şarjım 2 oldu. Şarjım biterse nasıl videoyu atacağım bilmiyorum. Hadi bay bay.